Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA yirmi iki Şaplak City Süper Lig kariyerine hepiniz hoş geldiniz. Önlerim bomba gibi yepyeni bir kariyer bölümüyle sizlerleyim. Bildiğiniz gibi artık sezonumuzu bitirmemize son iki bölüm kaldı. Daha fazla kariyerler için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da takımımızdaki en sevdiğiniz futbolcu kim yazın bakalım. Boom dedim, oyun ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi gençler otuz beş maç oynadık. Galatasaray dört puanla peşimizde ve bugün ilk maçımız Galatasaray'la olacak. Sonra Kasımpaşa'yla oynayacağız ve sonra gençler kupa yarı finalinde Beşiktaş'la oynayacağız. Yani mutlaka kazanmamız gereken iki maçımız var ve Kasımpaşa'da Kasımpaşa maçını da simüle edeceğiz. Galatasaray Beşiktaş maçını oynayacağız. Gelecek bölümde inşallah kupa finaliyle lig finali olacak. Yani gelecek bölüm iki kupayı da kaldırmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle Galatasaray'la oynayacağız. Beraberlik bile bize yetecektir. Haydi bakalım. Evimizde Galatasaraylıyoruz. Takımımız bomba gibi, hiçbir eksiğimiz yok gençler. Ama formaları bir ayarlayalım hemen şuradan. Dediğim gibi arkadaşlar like'ları yardırın. Forma değiştir diyeceğim. Abi bunların da hepsi bir, bizim kendimize bir beyaz forma yapmamız lazım ya. Ha tamam, burayı değiştirebiliyormuş. O zaman Galatasaray'da beyaz giysin. Şöyle güzeliz gençler. Geri dön diyoruz ve oyna diyoruz. Haydi bakalım. Şampiyonluk maçı. Gerçi biz dört puandayız. Yenilsek bile bir puanla şampiyonluk elimizde. Ee, Rize, şey, Yeni Malatya'yı ve diğer takımı yeneceğimizi düşünüyorum. Ama garanti rahat bir şekilde şampiyonluğa gitmek istiyorsak gençler bugün burada kazanmamız lazım. Oy, Galatasaray stadı yıkılıyor. Mükemmel bir atmosfer var. Şampiyonluk maçı gibi bir maça çıkıyoruz. Deplasmanda Galatasaray'la oynayacağız. Ama dediğimiz gibi yenilsek bile bir puan bizi şampiyonluğa taşıyacaktır. Haydi bakalım. Zorlu mücadele başlıyor. Talisca verdi pasını Alphonso Davies. Bir çalım dedi. O da bıraktı şimdi Ansu Fati. Ansu Fati kanat değiştiriyor. Yusuf Yazıcı. Evet verdi pasını Orkun. Orkun'dan Ansu Fati. Ver kaç diyeceğiz şimdi. Alphonso Davies çekti topu, bıraktı da öyle. Talisca'ya. Hocam faul yok mu orada ya? Pasımızı verdik. Girin beyler içeri diyorum. Orta geliyor. Burak Yılmaz kafayı vuramadı. Aşi topu göğsüne aldı. Aşi vurdu. Kaleci Muslera. Oy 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 oy. Ryan Babel uçtu geliyor. Çağlar orayı kapadı oğlum dedim. Babel ne kadar hızlı lan.
Evet, geriye döndü. Sakiniz. Patrick Van Aanholt bıraktı şimdi. Taylan Antalyalı, o da oynadı. Babel tekrar Taylan verdi pasını. Çıkıldı üstten dışarıya. Güzel. Şimdi gençler şöyle pasımızı gönderiyoruz. Kaptan Munier verdi pasını Çağlar. Çağlar'dan Kaya. Kaya'nın pası Alphonso Davies. Verdik pasımızı Ansu Fati. O da bıraktı ama pasımız geçmiyor. Dakikalar yirmi sekiz, sıfır sıfır beraberlik var. Asın Şao bıraktı şimdi Çıkıldao. Çıkıldao vurdurmayın beyler. Ve Martinez'in golüyle Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Kim la bu Martinez? Yeni almışlar gençler. Martinez attı. Galatasaray bir sıfır önde. Martinez'in golüyle. Oha, nasıl vurmuş. Roger Martinez. Galatasaray bir sıfır önde. Hadi beyler, hiç sıkıntı yok. Talisca bıraktı şimdi Ansu Fati. İndik geliyoruz kanattan Ansu Fati. Neden destek gelmiyor abi ya? Ansu Fati'den bir çalım şimdi. Ansu Fati içeri doğru girmeye çalışacak. Ve Zasha Boey. Korner bizim. Pas verecek birini çağırdım. Gönderiyorum şimdi. Orkun yaptı ortasını. Bir korner daha. Hadi beyler hadi. Bu sefer şöyle göndereceğim. Orta geliyor gençler. Talisca üstten dışarıya. Hadi be Talisca be. Hadi be. Taylan Antalyalı Ansu Fati kesti. Güzel kestik. Orkun. Onun pası Aşi. Aşi de bıraktı şimdi Ansu Fati. Tekrar oynadık. Yusuf Yazıcı. Şurayı gördüm. Şurayı da gördüm. Talisca üst direkten geliyor. Hadi be. Talisca'nın füzesi direkten geldi gençler. İnanamıyorum ya. Talisca sen onu alırsın. Talisca aldı. Talisca gidiyor gençler. Talisca içeriye girdi. Verdi pasını. İçeride kimse yok. Haydi Fatih indir. Yusuf Yazıcı. O da bıraktı şimdi Orkun. Orkun'un pası Burak Yılmaz verdi pasını. Yusuf ve gol! Yusuf Yazıcı. Yusuf'un golüyle gençler Şaplak City durumu bir bire getiriyor. Mükemmel bir gol. Çok klas bir gol. Şurada Burak oynadı. Yusuf'a sadece zımbalamak kaldı. Ve şimdi maç bir bir. Helal olsun beyler be. Haydi bakalım, haydi bakalım. Artık maç bir bir. Biraz daha rahatlıyoruz. Çıkıldao döndü. Taylan Antalyalı artık Galatasaray risk almak zorunda. Munier bıraktı şimdi gençler Orkun. Kanadı gördük orada. Alphonso Davies yapıştırdı gidiyor. Akın beyler dedik, pasımızı verdik. Ansu Fati'ye gelmedi. Dakika seksen altı. Bu skor bizim için güzel. Sallai. Regor Martinez bıraktı şimdi. Aman beyler dikkat beyler diyorum. Risk almayın.
Evet gençler, Sallai. Sallai bıraktı şimdi Zasha Boey. Zasha Boey döndü geriye. Sallai aldık topu. Hocam hiçbir şey yok. Ve gençler Talisca'da top. Maç bitiyor. Boom. Bir bire biz sevinebiliriz. En yakın rakibimiz ikinci olan Galatasaray'a karşı bir bir berabere kalıyoruz. Ve dört puan farkımızı koruyoruz gençler, ligin bitmesine iki hafta kala. Bu bizim için şampiyonluk maçı gibi bir şeydi gençler. yüzde seksen artık elimizde şampiyonluk. Ee, bir tane yenilme hakkımız bile var artık. Zor bir maç oldu ama beraberliği ne yaptık ne ettik, koparttık gençler. Bu durumda görmüş olduğunuz gibi yetmiş altı yetmiş iki son iki maça gireceğiz. Çok rahatız. Şimdi simülasyon maçımız olacak Kasımpaşa'yla. Hadi beyler beni yarı yolda bırakmayın diyeceğim. Biliyorsunuz her maç o elimizde kaderimizde olanı yaşıyoruz. Maçı simüle diyoruz. Ve Kasımpaşa deplasmanından galibiyet bekliyorum gençler. O zaman evimizdeki son maça şampiyon olarak gireceğiz. Şimdi tehlikeli geliyorlar. Aman beyler kapatın. Yusuf Erdoğan'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor Kasımpaşa. Beyler ne yapıyorsunuz ya? Şimdi Burak geçmiyor. Burak geçmiyor bir türlü. Top aldık tekrar verdik pasımızı. Yusuf Yazıcı, Talisca. Talisca kaleci. Aman beyler dikkat beyler diyoruz gençler ve gol Ansu Fati. altmış dokuzda durumu bir bire getiriyoruz. Çok kritik bir gol. İnanılmaz heyecanlıyız. Hadi hocam. Şimdi Orkun oynadı içeriye doğru ve gol geliyor Yusuf Yazıcı. iki bir yapıyoruz, geri dönüyoruz. Tamam beyler artık tekrar normale dönün dedim. Şimdi pasımızı verdik ve gol geliyor. Burak Yılmaz. bir sıfırdan üç bire çeviriyoruz. Size helal olsun beyler be. Ve gol geldi dört bir. Takım çıldırdı abi. Açıldık Yusuf Yazıcı. doksan artı bir oynanıyor gençler ve maç bitiyor. Böylelikle ligde şampiyon oluyoruz. Evet gençler, son haftaya dört puanlık avantajla gireceğiz. Ve şampiyonluğu garantiliyoruz.
Evet, şimdi Beşiktaş'la oynayacağız. Evimizdeyiz. Evimizde olmanın rahatlığı var. Takım biraz yorgun ama sıkıntımız yok gençler. Bu maçı kazanıp kupada finale kalacağız. Başka yolu yok. İlk maçı bir bir berabere kaldık. Yani e, evimizde kazandığımız an her şey bitecek gençler. Oyna diyoruz. Haydi bakalım diyoruz. Ümidi ile stadı ağzına kadar doldurmuş mükemmel bir atmosfer var. Beşiktaş'ı yenip Türkiye Kupası'nda yarı e, finale yükselmek istiyoruz. Haydi şaplak, haydi şaplak. Bitir gel bu işi. Mehmet Topal, Pjanic. Şimdi pas geldi Larin. Larin döndü geriye Umut Meraş. Umut Meraş'tan Salih Uçan verdi pasını Mehmet Topal'a. Mehmet Topal bıraktı Alex Teixeira. Kapatın beyler, bastırın diyorum. Pas geldi şimdi Amanin Çağlar. Larin'den aldık topu, hakem hiçbir şey yok dedi. Yusuf bıraktı şimdi. Burak gidiyor. Burak çekti topu. Yaptı ortasını. Ansu. Oha hocam, Rozier öldürdü Fatih'i. Upuzun gönderdiler gençler. İndirin beyler diyorum. İndiremedik, orada hata geldi. Aman Çağlar bu sefer affetmedi Aşi. Şimdi kontra ataktayız. Yürüyün beyler diyorum Ansu Fati. Verdi pasını Talisca. Hadi dedim. Oo! Hocam ölük mü sakatmaklak çaplak mı bu? Aido ne yapıyor? Evet gençler, topun başına ben Yusuf'u çağıracağım. Talisca güzel vurur buradan. Hadi Talisca, atıyor musun lan? Hadi Talisca'cım be. Evet gençler, şöyle doldurdum. Gönderiyoruz ama Mert'in üzerine gitti. Orta geldi şimdi. Topu in, çok kötü yere indirdik. Pas geliyor. Aman beyler. Teixeira. Teixeira ve gol geliyor. Teixeira'nın golüyle Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor gençler. Kontratağa yakalandık. Klasik. Vazgeçilmezimiz. Ama sorun yok. Biz bu maçı çevireceğiz. Şuraya bak ya. Mükemmel vurdu bu arada Alex Teixeira. Hadi beyler hadi. Problem yok. Çok geldik. İlk yarı bitmeden atacağız golü. Gönderdik şimdi gençler Burak Yılmaz'a doğru çok güzel yere. Haydi Burak. Ye orayı Burak. Burak aldı. Burak çekti topu. Çevirdi içeriye ama bizden kimse yok içeride ve ilk yarı bitiyor. E. Hadi bakalım ikinci yarıya geçiyoruz gençler. Talisca. Ansu Fati. Verdi pasını. Ver kaç dedim. Gönderdim şimdi Fatih'e doğru. Hadi Fatih. Ye oğlum orayı. Fatih yemedi. Şimdi pasımızı verdik. Çok güzel geliyoruz. Kaptan Munier. Çevir içeriye. Talisca'ya gelmedi. Munier'i indirdiler. Yusuf kaleci Mert. Hadi be. Tamam. Hocam offside yok. Oyuncusu yere düştü orada. Talisca'nın ortası. Burak'ın kafası dışarıya.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Burak vurdu gençler. Ve top dışarıda. Hadi bakayım. Çıkın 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 çıkın. Hataya zorlayın rakibi hadi. Alırız onu ve topu aldık. Munier. Şimdi pasını verdi. Yusuf Yazıcı offside yok. Yusuf gidiyor. Yusuf. Yusuf ve gol. Yusuf Yazıcı. Ümidi Zıbabomen. Boom. bir bir yapıyoruz gençler. Offside yoktu orada. Çok güzel kaçtı. Yusuf Yazıcı. Yusuf'un golüyle Beşiktaş maçında durum bir bire geliyor. Haydi beyler, kaldı geriye bir gol. Bir gol daha atıp defansa yapışıyoruz. Baskı istiyorum. Ghezzal döndü şimdi. Rozier. Aman beyler. Vurdurmayın, dondurma be. Şimdi sıra bizde. Pasımızı verdik. Ansu Fati. Yürüyün beyler diyorum. Upuzun gönderdim. Talisca. Herkes aksın diyorum. Burak Yılmaz top istedi. O da bıraktı şimdi gençler. Alphonso Davies. Orada biri sakatlandı. Bıraktık. Burak ve gol! doksan artı iki. Ümidi Zıbabomen. Boom! Burak Yılmaz atıyor, kupa finali geliyor. Burak Yılmaz atıyor, kupa finali geliyor. Stat yıkılıyor, taraftarlar yıkılıyor. Herkes çıldırıyor gençler. doksan artı ikide golü buluyoruz. Fatih şurada sakatlandı. Burak Yılmaz'ı gördüm. Çok güzel vurdu Burak Yılmaz. Kral golünü atıyor. Çekti, döndü, vurdu. Ve doksan artı ikide golümüzü atıyoruz Burak Yılmaz. İnanılmaz bir gol geliyor gençler. Bu bizi kupa finaline götürecek ve maç bitiyor. <laughs> Abi yok böyle bir maç. Yok böyle bir maç. Son saniye uzatmalara götürmüyoruz maçı. Beşiktaşlı oyuncular üzgün ama çok iyi oynadılar. Şaplak City'miz kupada finalde. Oy ne maçtı be. Çok iyi bastırdık gençler. Evimizde çok zorlandık. Ama doksan artı ikide Burak Yılmaz'ın golüyle Türkiye Kupası'nda finale yükseliyoruz. Beyler sizinle gurur duyuyorum. Ne maçtı be. Kasımpaşa'da Antep'i yenmiş. Kupa finalinde Kasımpaşa ile oynayacağız gençler.
Haydi bakalım arkadaşlar, gelecek bölüm lig finalimizi oynayacağız. Malatya'da gidip kupa, evimizde Malatya'dan sonra kupamızı kaldıracağız. Ve oradan tarafsız sahada Kasımpaşa'yla ikide iki için e, kupa finaline çıkacağız. Hedefimiz iki kupayla kapatmak ve seneye Süper Lig'e, Türkiye'mize Şampiyonlar Ligi'ni getirmek gençler hedefimiz. Ee, süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Çok heyecanlı, çok güzel bir bölümdü. Ve iki kupada da başardık gençler büyük finale kalmayı. Ee, dediğim gibi like'ları yardırın. Yorumlara yazın bakalım gelecek bölüm iki kupayı da kaldırabilecek miyiz? Buraya koydum ilk izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.